Allah. Gözünüzü kapat. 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Medine ve salli Ali.
La ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Ali Ayşe'ne koy dizine sen vur.
Veliyah.
Dua toplayayım
Allah, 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 Allah.
Kapat gözlerini gör.
Allah, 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 Allah.
Gözlerini kapat.
Sen karışma.
Allah.
Sen kenara çekil.
Salli ala seyyidina Muhammedin salli
Hadi. Hadi. Yok. Git hadi. Hadi kardeşinizi alın ortaya. Gel ya, gel.
Seyyidina Muhammed.
Diziniz üzerine oturun. Diziniz üzerine oturun. Ha. Sen oturun.
Allahümme
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La sen kaçma.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kafayı da sallayın. Allah. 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 Gözünü kapatın.
Allah.
Hadi gözünüzü kapatın bakayım.
Allah. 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 La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allah. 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 Allah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Sen de söyle oğlum hadi. He illallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe
illallah. Allahu Ekber.
Otur. Otur oğlum. Sen otur. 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 Hadi bir de söyle bakayım, Türk ilahi söyle. Al sen.
Ne söyle?
Seyhan'ı aranıza alın.
Ne söyle? Sardım sardım.
Ya sen girme ya.
Su.